Sizlerle birlikte dilenci olup kimin iyi niyetli, kimin kötü niyetli olduğunu göreceğiz. Hadi o zaman videoya başlayalım.
Başlayalım.
İlk başta karakterimizi yapacağız arkadaşlar. Kötü yapalım.
Arkadaşlar biz hiçbir zaman dilenmediğimiz için bakın hiçbir şey yok. Bakın hep böyle değişik kıyafetler var.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu kötü ya. Aa, güzel üstler gelmiş ha.
Bir dakika.
Oha.
Bunlar çok zengin. Bunlar çok zengin.
Evet. Çok zengin.
Şimdi kafamızı bence kel yapalım.
Evet.
Zavallımış gibi.
Bu iyi, bu iyi.
Ya bu ne? Üst zaten bu 4000 lira mı? Ne? Gelip bana bu iyi diyor.
O da bende var bu arada. Alttaki de bende var.
Şunu giy. <laughs> Bunu giy. Şaka yaptım, bunu giyelim. Çok güzel don. Üstümüze bunu giyelim. Bak çok güzel.
Evet evet. Gözlüğü kaldır.
Gözlüğü kaldıracağım bir dakika. Bir dakika.
Şuradan direkt kalk. Saçımızı kel yapalım.
Evet yapacağız. Ten rengimizi mor yapalım. Mor en sevdiğim renk.
Ağlayan renk ya.
Ha. Dur, mavi en sevdiğim renk, pardon. <laughs> Saçı şey olsun, kel olacaktı. Bence hazırız.
Arkadaşlar bu arada altımız yok gibi gözüküyor da altımız da mavi. O yüzden yok gibi gözüküyor.
Evet.
Yoksa var. Evet. Bu kıyafeti kaydetmeyelim.
Bence yani bir daha hiç yapmayacağım.
Evet.
Hadi şimdi şeye gidelim. Alıştırmalara.
Evet arkadaşlar.
Hadi şimdi ilk gidelim, beğenmediğimiz yerden çıkıp bir daha gideriz.
Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika. Petlerimizden hangisini koyacağımızı... Bu köpek.
Bence rakun koyarım.
Bir dakika, köpek 2019 peti mi?
Arkadaşlar bu arada siz neydi?
Çok bilgili değilim arkadaşlar.
Köpeği değersiz sanıyorsanız çok değerli değil ama çok güzel, yani istenen bir şey.
Evet, 2010
Rakun o yüzden yapalım. Rakun 2019 peti değil.
hayır, köpek 2019 peti çok değerli. O yüzden bilmeyenler için.
O yüzden değil. Arkadaşlar siz buna inanmayın.
Ben çok bilmiyorum arkadaşlar.
2019 peti olanlar gri filan milan. Biz rakun koyacağız ama. Hemen gidelim. Şunu aldık biz.
Evet arkadaşlar. Geçen videoda izlerseniz görürsünüz arkadaşlar.
Gösteremiyorum.
What will you alsana.
Bu alırız neyse.
Dede.
Ben Vatbulayıcığına binek olmayan ayıcık gotik keçi aldım arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz?
Rakunu koy. Mal mısın? Ne yaptın?
Tam boş ver.
Al.
Peyza'yı boş ver. Niccolo.
Nicole.
Niccolo deniyoruz. Niccolo deniyoruz arkadaşlar. Minnos'u çok beğendim ya. Ne kadar güzel bir kız.
Şu ayıcıklığa, uyku ayıcıklıya baksana.
Pasaklı. Ya bu vermez ya. Bu vermez ya.
Ha, bir bak ama.
Tam sonra bakayım ya. Rumi ya. Bu da benim aynısını yapıyor ya. İşte arkadaşlar buna inanmayın. Biz deneme yapıyoruz. Şu an bu ne yapıyor? Rumi.
Evet arkadaşlar.
Bizim adımız ne be?
Tövbe tövbe.
Evet.
Arkadaşlar bunun ismini görmeyelim. Boklu Elisa. Onu görmeyelim arkadaşlar.
Söyledim zaten. Ne görmemesi ya?
Ayıp bir isim.
Neyse. Şunu bir yapayım atayım. Belki.
Bilmiyorum diyor. Şu an takasta.
Neyse şu atamazsam atar rakun alabiliriz belki. Sahtekar seni sahtekar.
Evet arkadaşlar biz deney yapıyoruz. Ama bu ayıp arkadaşlar.
Hediye verelim mi? Belki bize hediye verir. Elisa'ya atıyorum. Bakın orayı okumadım. Elisa'ya atıyorum.
Sky'a at bir.
Sky'a attım.
Brownie'ye atsana.
Brownie nerede be?
Şurada. Şurada kör müsün?
Brownie. Çok güzel bir kız bence. Brownie. Neyse.
Hiç yapmadığımız için yok.
Evet ya. Belki vardır. Yardım eder misin bana?
Var var burada çıkmış.
Aa, herhangi var mı? İnşallah vardır.
Pet hayvanlarımı kaybettim var mı?
Ev hayvanlarımı bence. Herhangi.
Evet, ev hayvanlarımı kaybettim. Var mı?
Herhangi tamam bir dakika. Ev.
Belki var.
Hey bulamıyorum.
Hiç yapmadığımız için. Yok.
Ev hayvanlarımı kaybettim varmış.
Varmış.
Herhangi. Bana yardım eder misin? Ya! İlk defa böyle bir güzel birisi çıktı.
Gerçekten.
Hangi sadık doğrusu? Herhangi diyelim.
Aynen.
Herhangi. Bizim için fark etmiyor.
Düşünsenize arkadaşlar. Bir de ayıcık veriyormuş.
Birisi mutlu. Bakın ne kadar.
Rakun var.
Aa,
Arkadaşlar inanmıyorum.
Ben de.
Hadi canım. Aa.
İşte bu arada bakımlı köpeği verseler olurdu. <laughs> Şunu atayım ya. Aha!
Yaptı. Ama bu aynısı değil. Bu öyle değil.
Bana binek sadık dost istiyorum.
Bize yok ki. Beyaz tavşan var.
Dur, ev hayvanlarımı kaybettim. Bana yardım eder misin? Herhangi.
Ağla ağla ağla. Rakun bizde de var. Olsun. Yine yardım etti yani. Etmeye çalıştı. Değil mi arkadaşlar?
Daha fazla baloncuk yapabilir mi? Yaparsa arkadaşlar niye böyle oldu ya? İnsanlık böyle şey oldu.
Evet arkadaşlar. Aa! Aa!
Aa. Belki güzel bir şey verecek. Kim bilir?
Elif'e bir gitsene.
Elif.
Şurada.
Anladım.
Ekran düzeltelim.
Okay.
Ama bizde yok ki. Birlik ayıcı var arkadaşlar.
Bu arada buradaki insanlar
Arkadaşlar bu arada bizi burada takip eden varsa yani oyunda biz sizi dolandırmıyoruz, bir şey yapıyoruz, neydi? Deney yapıyoruz arkadaşlar.
zaten geri eşyalarınızı vereceğiz.
Aa!
Elif'e bir bakalım. Bir dakika, adımız Emre. Bunun numarası 734 4.
Gördüler. Gördüler zaten.
Ama yine de bir aklımıza sokalım. 73 49 70 73 49 70. Zaten buradan da kağıda yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Hatta bir daha tekrarlıyorum. 73 49 70.
Evet arkadaşlar.
Şimdi sıkıya atalım.
Sky'a atalım.
Belki kabul eder insanlık hali.
Roy. O da dolandırıcı.
İşte arkadaşlar bunlar dolandırıcı niyesi. Oyun.
Bazen arkadaşlar telif atmasın diye.
Ah! Dur. Ev hayvanlarımı kaybettim.
Kaybettim. Bana yardım eder misin?
Bana yardım eder misin?
Herhangi.
Herhangi.
Ağla.
Herhangi.
Ağla.
Bak. Elinden geleni çocuk yaptı. Biz buna laf sokamayız.
Evet, rakun var. Verirse gel. Aa, buradan bence çık bunlar.
Aa.
Yardım sevmiyor.
Dur ya, belki ağlayarak gidelim.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar bu bir deney. Bizi dolandırıcı sanmayın.
Yani daha kıyafetimiz yok böyle. Şunu bir atayım, belki iyi kalplidir.
Osman 42 mi?
Hı hı.
Olabilir ha. Bu arada bence erkeklerle yani bazı kızlar da bazı erkekler daha yardımsever oluyor. Vermez. Vermez. Vermez dedim. Olsun belki bir daha biz bir şey. Hadi canım. Aa.
Deneyelim biraz daha.
Blob.
Dur.
Blob. Hadi
Oraya o bize vermiyor.
çıkalım.
Anne Neşeli Ayıcık belki verir Papatya TV. Bu çok ya açmadı bile ya.
Belki takasta.
Rumi'ye dedim, belki Rumi iyi niyetlidir.
Rumi daha demin vermedi.
Rumi değil o. İkizler bak. Diğeri Oreo. Bu Rumi. Sonra. Mesela arkadaşlar bu dolandırıcı. Sonra diyor vermiyorlar.
Evet arkadaşlar.
Sonra direkt kaçıyorlar.
Evet arkadaşlar.
Bazıları yapıyor. Bana bir kere yapmışlardı. Ne yapmışlardı biliyor musun? Birlik ayıcığı vermişlerdi. 2 tane ayıcık vermiştim. Sonra kardan dostla şey vermişti. 2 ayıcığım da gitmişti. Çok ağlamıştım.
Aa, birisi attı. Bu gerçekten yaparsa çok yardımsever birisi. <clears throat> Ağla.
Buna hediye verin gören.
Yaparsa.
Bak Köpek Zeyno. Köpek Zeyno 72 72 41
Nasılsın diyor. Bana yardım eder misin de.
123. Bana yardım eder misin? Kötüyüm. Kötü. Kötü.
Kötü. Vermez bence. Evet bak. Vermedi. Elinden geleni yaptı diyelim.
Ben buradan def alıyorum.
Vermeyin.
Def alıyorum kendi ayaklarım.
Ada bak güzel isimli. Bence verebilir.
Açmıyorlar ki. Kaniş Sky güzel birisidir. Allah'ım ne olur Sky.
Çık.
Küfür edebilir miyiz?
<sighs> Aa, köpek Zeyno bize attı.
Köpek Zeyno.
Bakalım.
Bana yardım eder misin?
Tekrar attı bu.
Bir dakika.
Verdi. Rakun ver.
Oo.
Tamam. Elinden geleni yaptı yine.
Annen seni çağırıyor.
Tamam.
Cebimden.
Neyse arkadaşlar ben burada gidiyorum.
Yanımdaki arkadaş gidiyor. Ben devam edeceğim videoya.
Bir dakika inşallah verirler ya.
Vermedi. Ben buradan çıkıyorum. Gerçekten burası hiç yardımsever değil. Bakalım inşallah burası yardımsever olur. Hadi bakalım. 13. dakika oldu. Hala kimse vermedi arkadaşlar. Yağmur PKX'de. Yağmur PKX'de. Ben bunu atmak istiyorum arkadaşlar. Ceren belki atar. Ceren geldi. Bana yardım eder misin? Herhangi diyelim. Burası da hiç yardımsever değil. Yeni yere gidiyorum arkadaşlar. 14. dakika oldu arkadaşlar. Hala bir tık yok. Rumi'ye gideceğim arkadaşlar. Belki verir.
Bu da vermiyor arkadaşlar. Burası da vermiyor. Direkt girmiyorlar arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar şurada premium almış birisi var. Belki o verir. Dedim. Doğru. Kutuyu. Arkadaşlar yok. Hala bir tık yok. Hayal mayıcık bir Necati girdi. Bana yardım eder misin? Vermedim. Hayal mayıcı attım arkadaşlar. İki tane rakun verdim. Ve ev hayvanlarımı kaybettim. Bana yardım eder misin dedim. Aa, 4 tane rakun verdi. Bana yardım eder misin? Herhangi dedim. Ve ağladım. Ağladım. Vermedi arkadaşlar. Dolpi verirler mi? Bakalım. Teşekkürler. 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 Kalp yaptım. Aa, gerçekten konfeti tavşan verdi.
Çok güzel. Flutter Sihi 9242 numaralı arkadaşa çok teşekkür ediyoruz. Eğer ki beni takip ediyorsan çok teşekkürler. Admin girdi bakalım hadi. Hayvanlarımı kaybettim. Gerçekten tekrardan hayalim Maycık. Hayalim Maycık. Hayal Maycık 601 numaralı isime gerçekten çok teşekkür ederim. Quaresma. Arkadaşım kabul etti mi? Bekliyor hala. Beklemedeyiz arkadaşlar. Hala galiba çıktı. Galiba çıktı, evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Ev hayvanlarımı kaybettim. Bana yardım eder misin? Herhangi. Ağladım. Ağladım.
Gerçekten. Köpek ve... Hadi canım. Gerçekten. Quaresma 3 3 6 7 21'e gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Kalpten teşekkür ediyoruz. Beril XD'ye gideceğim. Quaresma'ya da istek atacağım. Loniyete'ye gideceğim. Bakalım. Ev hayvanlarımı kaybettim. Bana yardım eder misin? Demedi. Kalmadı. Şu bakalım kazık mı atıyor? Ev hayvanlarımı kaybettim. Bana yardım eder misin? Allah'ım inşallah. Sen bekle oğlum. Kaybettim. Bana yardım eder misin? Allah'ım inşallah verir. Allah'ım inşallah verir. Hadi canım, vermez. Vermez. Biliyordum. Biliyordum. Kazıkçı sen bekle seni. Sen bekle, seni şikayet edeceğim. Bir soracağım.
Tamam arkadaşlar. Burası da bitti. Gerçekten buradan güzel şeyler topladık. Ödül. Bir tane daha girdim arkadaşlar. Poco Fear sayıcı. Jeko. Şey poşum. Gerçekten. Benim bitti var mı? Varmış. Verdi gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gerçekten güzel şeyler kazandık. Ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben şurada yapmak istiyorum. Pinky'ye yapmak istiyorum son kez. Ama girmedi bile. Neyse biz videomuzu burada bitirelim. Gerçekten güzel şeyler kazandık. Sadece 3-4 kişi verdi ama bayağı verdi. Onlara çok teşekkür ediyorum buradan. İsimlerini söyledim. Görüşürüz arkadaşlar. Üstümüzü giyinelim. Giyindik arkadaşlar. Ve görüşürüz.